Nisa yüz otuz Kırık Meal. Ve in yetafarraka, eğer ayrılırlarsa, yughni zengin eder kim? Allahu Allah. Kimi? Küllen her birini. Neden? Min saatihi bol nimetinden. Ve kâne ve daim oldu kim? Allahu Allah. Nedir oldu? Vasi'en fazlu rahmeti çok geniş. Hakima ziyade hikmet sahibi. Ve i yetefarraka yugnillahu kullem min saatihi ve kânallahu vasi'an hakima. Eğer karı koca birbirinden ayrılırlarsa Allah geniş zenginliğinden her birini zenginleştirir, diğerine muhtaç etmez. Allah'ın fazlu rahmeti, ilim ve kudreti geniştir. Bütün emir ve yasaklarında ziyade hikmet sahibidir.